Arkadaşlar bu arada Yiğit de video çekiyor yanımda.
Arkadaşlar bugün evet evet
Bugün Supercell bize bir gönderme yaptı, hediye yaptı ve her şeyimiz var.
evet yüz evet bir hesap gönderdi, yüz bir elmaslı. Biz de biz de bugün biz de bugün bir hesapla kutu açılımı yapacağız.
Bayağı bir elmasımız var. Bakalım.
Brawl Pass açacağız Hamza'yla. Ve şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar hesaplarımız sıfır. altmış karakter de yok.
B S kutu açılımı diye bir hesap ismi yaptık. Ve şimdi başlayalım istiyorsan Hamza ne
Arkadaşlar şimdi amacımız burada en fazla kim şey açacak karakter.
Brawl Pass. Evet. Başlayalım mı Hamza?
bir, iki, üç başla.
Hadi başladım. Bana büyük kutudan şil aksesuarı. Savaş kutusu bir şey gelmiyor.
Mega.
Mega kutu ne geliyor?
Ben yavaş yavaş açacağım arkadaşlar.
Tamam ben de yavaş yavaş.
Göstere göstere.
Büyük kutu.
Bir çıktı, geç.
Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Buradan bir şey çıkmadı.
Yalnız bu arada kasıyor nedense.
Buradan, buradan bir altın. Bende de kasıyor arkadaşlar. Hafif donmalar olabilir kasmadan dolayı. Kusura bakmayın.
Hadi ya.
Arkadaş hadi iki yazsın artık ya.
Ben de hep bir yazıyor.
Bana da bir yazıyor. Daha, daha yeni başladık ya. Bir iki yüzü görelim.
Aa iki.
İki. Kim geliyor? Kim geliyor? Griff.
Griff.
Arkadaşıma arkadaşıma Griff çıktı arkadaşlar.
Bayağı iyi bir karakter. Ama sende sıfır karakter var şu an.
Evet bir sıfır öndesin. Bana bir şey gelmiyor abi. Ben, ben de baktım yok.
Arkadaşlar ondan sonra belki buralardan çok az karakter çıkarsa gideceğiz şeyden e, dükkana.
Megalara gideceğiz. Dükkandan megalar açacağız.
Dükkandan mega.
Zaten elmasımız sınırsız.
otuz sekiz geldi ama iki yazdı. Şimdi mega iki yazdı, olmadı.
Hadi bak. Oh, bana iki gelmiyor. Bana bir türlü iki gelmiyor abi. Bana iki gelse.
iki geldi.
üç, sana üç gelse bana iki gelirse çıkıyor sana.
Evet.
Savaş kutularında zaten verirse direkt veriyor oğlum.
iki.
otuz yedi altın veriyor, bir şey vermiyor ya. elli dokuz altın. altmış bir altın.
Ona bir kere otuz sekiz altı.
seksen altın. Bir şey mi geliyor? Yok. Mega'yı açıyorum. iki yazdı. Pem.
Pem.
Tamam, bana da Pem geldi arkadaşlar.
Yiğit de, Yiğit'e de Pem çıktı.
bir bir. Ama Griff daha iyi Pem'den. Öndesin. Ve ben seni aldım.
Evet. Aa, on, oradan almak var mı abicim?
Sen o sayı o sayılabiliyor.
Tamam o zaman. Ben de sonra alacağım.
iki iki tamam. üç oldu tamam.
Hayır, sen bir iki öndesin benden.
Artık tamam. Şu gücü, gücü seme var.
Benim bir karakterim var.
Tamam basıyoruz.
Oğlum hepsinden iki çıkmaya başladı lan.
Bana, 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 bana şimdi bana şu anda ya oğlum üç puanlarından bize ne ya? Hep kutu açarken üç puan veriyor, sinir oluyorum, şuna basmam gerekiyor.
Ben de.
üç verdi.
İki yerde.
Gelmedi. Tamam dört verirse artık geliyor sanırım. Ama büyük ama büyük kutulardan değil.
O sana dört verirse.
otuz altı altın verdi, geliyor mu? Gelmiyor. seksen bir altın gelmez.
Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor. Vallahi özür dilerim.
Artık bence artık bence
Bana dur, açma açma dur.
artık megalara gidelim bence.
Durun.
Şuraya vermeyiz. Arkadaşlar bence bu, buradan açmak artık mantıksızlaştı. Biz bence artık dükkandaki megalara gidelim ya.
Yok yok, bunu, bunu bitirelim bence.
Tamam bunları bitirelim, ondan sonra dükkandaki megalara yöneliriz. Arkadaşlar inşallah inşallah burada size bir Leon gösteririz.
Hatta dükkandaki megalara mı gitsek lan? Yani isteriz Leon.
Süpercell, Supercell bize bir tane.
Yo, Surge.
Dur.
Surge.
Arkadaşım öne geçti.
Güzel.
üç üç oldu.
Hayır, üç üç değil. Ya sistemi sayalım mı?
Oğlum üç üç oldu ya. Ha tamam. Sen de sayalım. üç üç oldu. Sen dört üç olacaksın şimdi Sem'e alınca zaten. Sem'e bas oğlum, şu güç puanları bana bana çıkıyor. Bana gücü var. Sana niye hiç çıkmıyor ya? üç oldu.
Bana da çıkıyor oğlum bir sürü.
üç oldu. Açamıyorum hızlı hızlı bir türlü. kırk sekiz altın verdi.
Hadi oğlum ya, boş yapıyor biliyor musun?
Aynen.
Lan güç puanı çıkma ya. Boş yap. Hadi gripi verdim.
Hadi.
Salak harbiden oyun.
kırk iki altın veriyor, karakter vermiyor abi, bu ne? Ya abi megalardan dört yazsın artık, yeter. Megalardan bir şey bekliyoruz. Ha bence buradan bir şey vereceği yok ya.
Mega'dan üç yazdı gene.
Buradan bir şey vereceği yok ya.
Ve Sam'e aldım ben.
Sen.
dört üç öne geçtim.
Tamam. Bence biz dükkandaki megalara yönelelim ya.
Bence de arkadaşlar.
Şu son megamı da açayım. Tamam. Neyse aldık yüz altını.
Hadi lan son bir tane daha savaş kutusu açacağım.
Gel gel, bence önce bir megaları bitirelim ya. Buradaki megaları bitirelim.
Ben bir tane savaş kutusu açacağım.
Gel Brawl Pass'taki megaları bitirelim. Yazık oluyor megalara sonra. Kalıyorlar burada.
Ben vallahi bilmiyorum.
altmışıncı megayı açıyorum. üç yazdı. yetmişinci altmış sekizinci megayı da açayım.
Oğlum bana neden benimki bu kadar kasıyor?
altmış beşinci mega.
Oğlum senin video daha güzel oldu yalnız.
Aynen. Alt, şimdi diğer megalar.
Benimki çok kastı arkadaşlar, vallahi çok özür dilerim ya.
Nerede? Nerede megalar? altmış sekizinci mega. Aç, dört yazdı. Kim geliyor? Kim geliyor? Oo, ama ya sıkıntı ediyorsun ya.
Jackie. Jackie. Yiğit'e kötü geldi.
Hadi. Hadi dükkandaki megalara gidelim şimdi. Şu otuz şu otuz elmaslık kampanyayı alalım mı?
otuz elmaslık kampanya gelmiş lan.
yüz kırk kampanyayı alalım bence.
Oha yüz kırk.
Gel birlikte açalım hadi. Al yüz kırk gel. Al yüz kırk kutuluk kampanyayı. Ondan başlayalım.
Ama benimki niye bu kadar kasıyor arkadaşlar? Vallahi çok özür dileriz ya.
Gir oraya, gir oraya. Arkadaşlar benimki kasmıyor hiç. Ama Hamza'ya şu ana kadar hadi yüz kırklık kampanyayı alıp açmaya başlayalım. dört yazdı da bir şey gelmiyor.
dört dört.
üç puanı. dört.
Çok hızlı açıyoruz arkadaşlar, yoksa video iki saat olur.
dört. Aynen. yüz kırk tane mega açacağız burada. dört. Artık beş yazmasını sevindim.
Oha dört yazdı, Frank geldi.
Frank tamam, güzel. Bana da beş yazsın artık, tamam. dört yazdı. Arkadaşıma çok çıktı arkadaşlar. beş yazdı. iki karakter Frank.
Oha!
Tamam Frank, bu kim?
Yiğit'e iki karakter.
Bu kim? Bu kim? Bu da güç puanı ya. Sıkıntı etti. dört karakter. Şimdi ama dört saat. dört güç puanı. dört verdi. Frank'i güçleniyor. dört.
Ya arkadaşlar çok saçma ya bu.
Hadi hadi beş ver, beş ver. Artık artık beş istiyorum yani. Hadi beş verdi. beş verdi. Geliyor mu? Barley ya.
Barley abi ama sana daha fazla karakter çıktı oğlum.
Bana çöp veriyor.
Oğlum karakter çıkması önemli zaten. Çok şey vermesi değil.
Bu da beş verdi yine. Artık altı da veriyor.
beşten mi çıkacak? Altı, artık altı da.
Artık altıya çıktık. dört. Oğlum bana hala dört vermeye devam ediyor. Benim hesap çöpleşti.
Oğlum asıl bana abi dört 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 dört.
İşte bu Rosa. Tamam. dörtte Rosa verdi.
Oğlum öndesin he.
Tamam. Öne geçtim.
Arkadaşlar şu an önde. Bizim amacımız şey karakter çıkarmak.
dört. Tamam beş verdi.
Karakterin gücü değil.
beş verdi.
Delireceğim oğlum ben. Ne kadar fazla kasıyor.
Çok hızlı açıyorum.
Mortis!
Arkadaşım Mortis çıkarttı.
Bana iyi karakterler çıkıyor ama
Arkadaşıma iyi çıkıyor ama bana da çık.
az çıkıyor bana. Bana iyi karakterler çıkıyor, az çıkıyor.
Az çıkıyor. Bana hep Barley verdi ya. Barley verdi, sen verdi, bilmem ne verdi ama sen sen değil. Hadi beş yaz artık, yeter Allah'ın rızası ya.
O beş yazıyor, bana hiçbir şey vermiyor biliyor musun? beş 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 beş.
Yazıklar olsun. üçe düştü. Karakterler maxlanıyor artık. dört yazdı. Gelmiyor. Artık karakterler maxlanmaya başladı. O kadar açtık ki yani. dört yazdı. Geliyor mu? Gelmiyor.
Benim terledi ya.
Artık beş yaz artık.
Arkadaşlar ben dört parmakla açıyorum. Oo! Lu!
Lu tamam.
Lu!
Bana da Colette.
Ama par.
Tamam.
Oha!
Güzel. İki kromatiğim oldu. Bana nerede kromatik çıkmıştı o?
<laughs> Sen çıkmıştı bir de.
Doğru. dört oldu. Basıyorum. Çok hızlı. beş yazdı. Geliyor mu? Gelmiyor. Artık altılar. Artık altılar kaldı.
Ama benim için beş galiba. Bana hep dört yazıyor çünkü.
Hadi bakalım.
beş. Gelmedi lan.
Arkadaşıma çıkmadı.
Şu an sekiz parmakla açıyorum arkadaşlar.
Basıyorum, ben çok basıyorum yani.
Ama çok yavaş açıyor gene. Arkadaşlar vallahi çok özür dilerim ya. Ya niye bu kadar kasıyorsun?
Ben, ben basıyorum da bana hiçbir şey çıkmıyor.
Videoları mı değiştirsek lan?
Yok yok. Videomu değiştirmem. Vermem videomu. Ben çok kastım. Bana çok geldi gerçekten arkadaşlar. Efsane kastım. Hadi bana bir şey gelsin abi hadi.
Arkadaşlar bana sürekli şey geliyor.
Karakter gelmiyor abi, karakter gelmiyor. Şu yüz elli mega kutu bitince videoyu bitireceğiz ha.
Yok. Neden ki?
Daha sekiz dakikalık oldu video. Ali beş verdi. Vermedi. Artık altı geliyor. dört verdi ya, bu ne?
Bana hem dört hem beş veriyor biliyor musun? Bana altı hiç vermedi.
Bu Tara. Tamam. Tara.
Abi adam öne geçti yalnız.
Tera verdi. dört yazdı, Tera verdi. Hoş geldin Tera diyoruz.
dört yazdı bu.
dört yazıyor ve Tera. Hadi artık bana beş geliyor sanırım.
Bana karakter çıkmadı iki saattir.
Oğlum hadi beş geldi. beş geldi, geliyor mu? Gelmiyor. altı artık ben de sanırım.
Huh.
Ben sanırım artık altıda geliyor.
Hızlı açmaya başladım. Hadi hadi hadi.
Ben hızlı açmaya başladım. altı geldi. Kim geliyor? altıdan da gelmiyor. Bu ne ya?
<laughs> Adam altıdan gelmiyor arkadaşlar.
dört geldi.
Bana dört beş geliyor zaten.
Bu adamı altıdan gelmiyor. Vallahi billahi arkadaşlar çok sinirlendirdim ya. Vallahi çok sinir oldum.
Bana çok az çıktı. üç çıktı lan, üç.
üç gelebilir. beş geldi. Gelmiyor. altı gelsin ne olur. Allah'ını seven altı versin ya. Allah'ını seven altı versin. dört veriyor ya.
Arkadaş.
dört veriyor ya. Kapıyı tutan. dört veriyor ya. Bu ne biçim şey ya?
Ne yapıyorsun lan sen?
dört veriyor. Tamam hadi bakalım. beş verdi. beşten veriyorum arkadaşlar. beşten veriyorum.
Arkadaşlar özür dileriz. Bu arada.
Facia yaşandı.
dört. Hadi. Hadi gelsin bir şeyler ya. Hadi artık bir şeyler gelsin.
Arkadaşlar bana hiçbir şey çıkmadı.
Bana çok çıktı. <laughs>
Yiğit'in Yiğit'in video dünyanın en güzel videosuna dönüştü arkadaşlar.
Ya. Lazali bizden daha şanslı. Adama çok çıkıyordu. Hadi ya, hadi ya.
Arkadaşlar telefonum kırıldı.
Telefonu kırıldı adam Hamza'nın gerçekten.
<laughs> Aha, telefon kafayı yedi.
Hadi beş.
Durun arkadaşlar.
altı yazsın artık, yeter yani. Hadi altı yazsın abi. Abi yeter, altı yazsın. Ya dört veriyorsun, bu ne ya?
<laughs> Abim bana üç veriyor. <laughs>
O kadar o kadar fazla açık ki karakterler maxlandı artık yani. dört veriyor abi, bu ne? Bu ne abi, krizlik. dört veriyor. Arkadaşlar arada bir karakter çıkarsa vallahi o kadar hızlı açıyoruz ki çöp diye geçeceğiz vallahi.
Oha! Daryl mı? Aa, olsun, karakter karakterdir.
Karakter karakter. Berabereyiz. Evet. Bana da Sprout.
Öndesin. Oğlum sen dört beş fark.
Bana da Sprout verdi aga.
Sen bana dört beş farklı öndesin benden.
Hadi altı yazsın artık, altıya çıktım ben, dört yazıyor abi.
Bana beş yazıyor.
Şöyle o kadar hızlı basıyorum ki. Karakter çıkarsa vallahi çöp diye geçeceğim.
<laughs> Gerçekten arkadaşlar bazen geçiliyor. Şöyle bir bazen yıldız puanlarına bakıyorum. Şöyle bakacağım. Hadi abi yıldız puanlarını göster.
Şey gelsin artık.
Bazen gerçekten arkadaşlar bilmeden çıkartıyorsunuz.
Bir şey söyleyeyim, ben kaç karakter çıktı bakacağım bundan sonra.
Hı.
En çok karakter çıkartan kazanır. Hatta en çok karakteri olan. Şeyler falan da sayayım.
Ama o dükkandan şeyi açalım bir de. Normal hani seksen elmas verip mega kutu açıyorsun ya.
Aynen onlardan da açacağız. Videonun çok uzamasını istemiyoruz. yüz kırk tane mega açıyoruz sonuçta yani. Ama yani yüz kırk tane megadan. Ay, iki tane geliyor. Sprout verdi. Diğeri çöp. Ama Rico geldi. Sprout diyorum ko Edgar.
Edgar çıktı adama, yeter ya.
İşte bu ya. iki, iki puan daha öndeyim işte bu.
Oğlum sen beş, altı, on falan bayağı öndesin oğlum.
Bayağı öndeyim abi.
Bana çıkmadı ki oğlum. Sen mi?
Bu adama çıkmıyor.
He doğru.
Sen Sem'i de aldık Brawl Pass'ten. Bir efsanevi gelsin artık. Efsanevi istiyorum ben ya. O kadar normalde on kutu on kutudan sonra on kutu karakter çıkmazsa bir tane altı yazarsa efsanevi geliyormuş. Ama bana hiç olmuyor.
Hayır.
Bana on tane çıktıktan sonra Rico geliyor abi.
<laughs> Adama Rico geliyor, bize hiçbir şey gelmiyor.
Bana da Rico, ben de Rico, Rico geliyor ya. Bana da en fazla Rico geliyor yani.
Hadi lan oradan, sana Colette geldi.
Colette geldi de ben Colette beklemiyordum yani. Ben böyle bir efsanevi bir şey bekliyordum.
Oğlum ne kadar hızlı açıyorum lan şu an.
Tera.
Şimdi güç puanları vermeye geldi. Ben bitirdim. Ben bitirdim kutuları. Güç puanlarını Colette'e basıyorum.
Aa.
Colette maxlanıyor.
Allah Yiğit bitirdi arkadaşlar.
Ben sandıkları bitirdim. Ben şimdi seksen elmaslıklara geçiyorum. Ya dur bir.
Ben de geçeceğim.
O karakterler maxlandı artık, tamam mı? Artık güç puanı verecek karakter kalmadı. Bari Rico'yu maxlayalım.
Arkadaşlar kutu bitmiyor.
Arkadaşlar o kadar ma o kadar şey oldu ki.
Yalnız bana daha fazla şey verir ha. Baksana abi.
Hızlı hızlı maxlıyorum abi.
Her kutuda bir böyle.
Ben çok maxlıyorum abi. Arkadaşlar. Ya bu nedir ya?
Kaç dakika oldu senin video?
on üç dakika.
Benimki de on üç.
Maxlıyoruz şu an. Karakterleri biz tabi maxlamayacağız aksesuar çıkmaması için. Bir şey söyleyeyim mi?
Yani sadece güç puanı olarak.
Sonra ya ben ya ben Süper Ender istiyordum. Süper Ender karakteri bile vermedi ya. Gaz geldi arkadaşlar. Orada Gaz duruyordu.
Evet.
Ga Gaz ve Gaz bu oyuna eklendi şu anda. Brawl Stars'ın bize sağladığı test hesabından. Bu hesaptan Gaz eklendi. Gaz bile gelmiyor yani.
Süper Ender. El Primo.
Arkadaşım harika olsun.
Ya bana çıkana bak, bir de Yiğit'e bak.
Tamam, benimki bitti. Şimdi basıyorum. Megalar şimdi.
Yiğit yüz seksene geçti. Ay seksen elmaslıklara geçti.
Şimdi, şimdi megalar. Karakterleri bayağı bir maxladım orada. Orada bayağı bir güç puanı çıkardım. Karakterler maxlanıyor artık yavaş yavaş. Karakter çıkmıyor çünkü abi. Sen seksen elmaslıklarda mısın?
Yok ben normaldeyim gene.
Şu şeyler çok sinir etmiyor mu? Güç puanları artık basman gerekiyor ya karakterlere.
Harbiden ha.
Biz kızımızı almışız, açıyoruz. Birdenbire güç puanı ver diyor. dört yazdı, geliyor mu? Gelmiyor. Ben de sanırım beş olunca geliyor.
Oğlum iki yazıyor bana.
Ben de beş olunca geliyor. Hamza'nın hesap çöpleşti arkadaşlar.
iki, iki yazıyor lan. Mega kutuya iki yazanı ilk defa görüyorum. Aha tamam artık. Benimki de oldu.
Tamam. Sana şimdi sen onları yarım saat, sen onları yarım saat.
Ee, benim bütün karakterlerim maxlanmış.
Ben onları şimdi yarım saat basmaya çalışırken ben burada ne karakterler çıkaracağım yani. Benim elmaslar bitiyor bu arada, çok az kaldı. on bin. Arkadaşlar sizin için bütün kutuları mındar ettik. Yani Lazeri bu kadar kutu açmadı. Lazeri sen
Yani Laz'dan, Y B C'den herkesi geçtik.
siz, siz Laz'ın bir videosunda bu kadar sandık açtığını gördünüz mü? Siz Laz'ın
Arkadaşlar yüz kırk tane sandık açtık.
siz Laz'ın bir, hesap, bir videosunda yani bu kadar bir sandık açtığını gördünüz mü? Bak yüz kırk açtık, hala hızımızı alamadık, devam ediyoruz ha.
Yani bu videoya emek.
Neyse Hamza, bana kim geliyor? Bana Janet geldi. Janet.
Adama Janet geldi, bana bir bok gelmiyor.
Hamza ben şimdi bekliyorum seni artık.
Ee, benim tüm karakterlerim maxlandı.
Arkadaşlar bana on iki tane çıktı.
Arkadaşlar hile oldu şu an. Benim bütün karakterlerim max ve şu an güç puanı var.
Dur Frank'e bassana. Oyundan çık bir daha ver.
<laughs>
Bak oyun oyun baklandı arkadaşlar Hamza'da.
Kafayı yedi arkadaşlar.
Hamza kaç karakter? Bana bana benim on iki karakterim, Hamza dokuz karakter var abi. Bu kutu açılımın kazananı ben oldum.
Ama daha bitmedi ki oğlum, ne oluyor?
Bak ben de. Bak kostümleri de var bunların. Arkadaşlar bitmeden ben hatta Hamza şimdi sen çık oyundan, çık oyundan bir daha gir, tamam mı?
Hı.
Biz istediğimiz karakterlerle şuradan maxlama şeyi var burada. Biz bunları maxlayıp bütün karakterleri alıp böyle bir maç atalım. Ne diyorsun?
Arkadaşlar valla ben maxlayıp bir maç atmayacağım.
Tamam arkadaşlar biz o zaman Hamza'sız at.
Biz video dışı yaparız onları.
Tamam. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Bugün sizlerle birlikte bir kutu açılımı yaptık. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Arkadaşlar benimki daha bitmedi. Ben biraz daha açacağım çünkü benimkiler ben çok az açtım Yiğit'ten. Yiğit daha fazla açtı.
Gel bir maç atalım, gel gel.
Dur oğlum ya, kutu açacağım. Daha aç sen.
Ben, ben kendi başıma atayım mı? Tamam. Benim bütün karakterler var tabi. Ben şu aksesuarları da çıkarayım böyle.
Şuradan.
Bunlar karakter, bunlar da aksesuar.
Aa. Arkadaşlar ne oluyor?
Hamza'nın Hamza'nınki hiç karakter çıkmıyor. Artık sana bir yazarsa çıkacak kardeşim.
<laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor abi şu an?
Hamza bug'a giriyor.
Sıfır yazıyor. Ne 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 ne. Oha bir yazdı. Ve gaz çıktı. Ay Sem Sem.
Gaz mı?
Sem çıktı.
Sen mi? Gaz lan o.
Gaz. Değil mi lan? Gaz lan.
Gaz o, gaz gaz.
Gaz.
Ya arkadaşlar.
Gaz çıktı.
Ya arkadaşlar adam benim en istediğim karakteri çıkartıyor. Haksızlık var ya.
Gaz çıktı arkadaşlar.
Neyse ben de adamımla bir maç atayım bari.
Kim senin adamın?
Gaz. <laughs> Te hemen gazla bir tek hesaplaşma gireceğim ben.
Arkadaşlar o hile açarak <laughs> aldı.
Sonra sen de maxlarsın oğlum, bir şey olmaz. Ben kutu açılımını bitirdim.
Evet.
Şu anda ben senin önündeyim. Ben on iki tane çıkardım.
Bekle oğlum. Belki ben de senden alırım. Bekle biraz, ben de açacağım.
Ben on beşinci dakikada bitirdim videoyu.
Benimki şu an on sekiz.
Senin bitirmen gerek oğlum.
Tamam tamam bitireceğim zaten. Arkadaşlar az kaldı şu an. Daha fazla açmak istemiyorum.
Kaybet. Kaybet. Kaybettin oğlum işte şey.
Hayır kaybetmedim. <laughs> Leon gel lan buraya.
Sabaha kadar sandık açıp ben, bize şey yapma. Kaybettin işte. Ben kazandım.
Bekle oğlum dur ya. Belki ben yenerim kardeş.
Ice Mortis. Bir şey söyleyeyim mi? Gaz efsaneymiş ya.
Hı.
Adama gaz çıktı ama ya. Ona sinir oldum ben.
Ama bana çıktı abim. Sen aldın.
Yeni, yeni karakter gaz ya.
Sen parayla aldın, bana çıktı.
Bana Adam çıkardı gazı. Ben bu arada bu nick'i değiştirmek istiyorum ya.
Ne?
Neyse ben hesabı tekrardan sıfırlayıp nick'i değiştireceğim.
Yok oğlum ya, niye öyle? Ay hayır abi ya.
Sen daha on karakter var. Daha yeni gaz çıkarmışsın. Bak karakterlerin güzelliklerine bakarsak kim daha güzel çıkardı diye.
Hmm. Ben.
Bakalım gel. Gel bakalım.
Güzelliklerinde ben. Ama dur bir tane daha açayım.
Ben kime, ben kimi alsam, ben yeni karakterlerle oynamak istiyorum.
Yok yok bir tane daha açayım.
Sem Sem. Ben Sem'i alacağım. Sezar Sem. Benim Sezar Sem'im çok hoşuma gitti ama Otis'in kostümleri var ya.
Ya <laughs> hayır ya çıkmıyor. Neyse arkadaşlar.
Kaybettim.
Bugünlükten görüşürüz.
Kaybetti.
Ya oğlum sus lan. Bir videoyu kapatayım oğlum.
Kaybettim.
Bir videoyu kapatayım.
Kaybettim.
Arkadaşlar görüşürüz. Çok güzel bir kutu açılımı oldu.
Hakikaten çok güzel kaybettim. <laughs>
<laughs> Ya bir sus.
Hakikaten çok güzel oldu.
Çok güzel bir şey oldu. İnşallah sizi de eğlendirebilmişizdir.
Hatta modun ismini verelim mi?
Biz burada ne?
Nusbra'nın ismini verelim mi? Modun.
Yok ya boş ver. Arkadaşlar görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz.
Dur lan söyle. Modu istiyorsanız yorumlara yazın, ben bir dahaki videoda söylerim de.
Arkadaşlar modu istiyorsanız yorumlara yazın, istiyorum diyenlere diğer videoda yapacağım. Haydi görüşürüz.